Fenasi Kerim. Terbiyesizlik yapma ya. Terbiyesiz adam. Ayıptır ya. Biz burada hizmet yapıyoruz. Sizler burada terbiyesizlik yapıyorsunuz. Ondan sonra da vatandaşın önünde küçük düşüyoruz ya.
20 gidiyorum.
Bir tek dileğim var, mutlu ol yeter.
Pick two more. Pick up four. Eight. <laughs> Pick up 12.
Smoke weed every day. Smoke weed every day.
Yalancı, ben oldum yalancı mı?
Bir o yana bir bu yana sallanıyor.
Evde hep gülen biri, sanki bizden biri. Hem gerçek hem de peri.
20 gidiyorum.
İndirimi bile bile tatlı tatlı sepetine ürünleri atıyorsun ya. İstediğini bula bula teker teker ala ala. Dünya trend yolda.
İstanbul'da her yer beyaza bürününce sokak kısıtlaması nedeniyle boş kalan sokaklarda çocukların kahkaha sesleriyle şenlendi.
Mutluyum. Çünkü kar yağdığı için.
Kartopu oynayacak mı?
Oynayacağım.
Boş sokaklarda kar topu keyfi yaptılar.